Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Merhabalar herkese. Gelecek İçin Eğitim Programı'na hoş geldiniz. İsmim Koray Varol. Yine çok değerli konuklarım var. Çok iyi konuklarım var. Onlarla birlikte güzel şeyler paylaşacağız. Biraz başarı konuşacağız. Biraz başarıya giden yolda yaşanan süreçleri konuşacağız. Ee, hepsi çok değerli, hepsi çok güzel. Öncelikli olarak Yağız'a hoş geldin demek istiyorum. Yağız'cığım hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Teşekkür ederim. Belma Hanım merhabalar.
Çok teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Selamlar. Babür Bey merhabalar.
Merhaba.
Yağız'cığım bir Robert Koleji öğrencisisin. iki bin yirmi üç L G S'de çok güzel bir skor yaparak çok güzel bir okula girdin. Seni canı gönülden tebrik ediyorum. Bu nasıl bir süreçti? Ağustos ayı nasıldı? Eylül ayı nasıldı? Öyle hep mi iyi gidiyordu? Başlangıçta kaç soru çözüyordun? Biraz bahsedebilir misin lütfen?
Tabii. Ee, şöyle, bu süreç öncelikle çok iyi, hep iyi gidecek bir süreç değil.
Ama insanlar diyorlar ki hep iyi gitmesi lazım.
Yani yok.
Yok.
Değil, benim gitmedi.
Ha.
Ve şey, e, yazın Ağustos'ta başladık.
Aha.
Çok çalıştık.
Aha.
Yani şöyle, çok hızlı hareket ettik.
Hı hı.
Ee, yüz soru falan çözüyordum. Yani e, Ağustos'ta yok, yetmiş falan çözüyordum.
Ağustos'ta günde.
Sonra böyle Kasım, Aralık falan gibi yüz yüz kırk arası bir şeydi. Ya arada ya hep
yüz planlayıp mı yüz çözüyordun yoksa daha farklı plan yapıp mı yüz çözüyordun?
oturuyordum, yapabildiğim kadar yapacağım diyordum. Yani e, hep öyle işledi.
Hı. Hı.
E, hep iki yüz yapmak hedefim böyle şey, hep duvara, cama falan yapıştırıyordum.
Hı. iki yüz yapacağım diye oturuyordun. Sonra?
E, bazen yapıyordum ama nadiren oluyordu. Ben hep yapacağım diye devam ettim.
Hı. Hı.
Sonra e, ikinci dönemde biraz da gaza bastım ve yani bir, bir defasında fark ettim ki böyle bir anda üç yüz yapmışım, hiç düşünmemiştim. İşte evet, öyle oldu yani.
Hı. Peki, burada e, dersi mi iyi dinlemeyi mesela ön plana çıkartırsın, soru çözmeyi mi, yapamadıklarını sormayı mı? Mesela neyi ön plana çıkartırsın bu süreçte?
Ben dersi çok iyi dinliyordum.
Çok iyi dinlemek ne demek mesela Yağız?
Yani çok iyi dinlemek, sadece hocanın anlattığına e, odaklanmak ve yani başka bir şeyle ilgilenmemek. Hani sadece oradan bir şey öğrenmeye, hocanın anlattığını öğrenmeye çalışmak ve anlamaya çalışmak.
Hı. Süper. Peki, soru çözmek ne kadar önemli? Bir de yapamadıklarını sormak ne kadar önemli?
Soru çözmek yani unutmamanıza çok yarıyor ve mesela küçük bir detay aklınızda kalamayabiliyor.
Tabii ki.
E, fakat soruda karşınıza çıktıkça o e, nasıl diyeyim, hafızanıza kazınıyor.
Hı.
Yani soru sizi pekiştiriyor bilgilerinizi.
Hı.
Süper. Yapamadıklarını sormak, hep böyle hepsini yapıyor muydun?
Ee, hayır, elbette yapamıyordum. Yanlış tabii ki yapıyordum.
Mesela hani böyle çok iyi okul kazananlara diyorlar ki hepsini zaten yapıyordu falan. Öyle mi oluyor?
Yok.
Nasıl oluyor mesela?
Ya e, hep soruyordum. Yani ben sabah çok erken gidiyordum okula ve şey, yani çok fazla soru soruyordum. Zaman belki bazen yüz elli soru sormuşluğum olabilir yani.
Hı. Öğreninceye kadar.
Evet, defalarca sorduğum sorular da oldu.
Hı.
Hep gidip soruyordum. Hocalar da
Aynı soruyu birkaç kere sormak da kötü bir şey değil.
yok. Zaten hocalar da bize yardımcı olmaya çalışıyor yani.
Hı.
Hani onlar da zaten onun için şey yapıyor.
Hoca mesela nasıl bir kavram orada? Nasıl tanımlarsın öğretmeni bu L G S sürecinde?
Hoca bize destek olan şey, kişi. Yani onlar bizim iyi liselere yerleşmemiz için bize yardımcı olan kişiler. Hani evet, benden yana olan kişiler.
Hı. Senden yana. Peki, tamam. Çok teşekkür ederim Yağız'cığım.
Ben.
Peki Belma Hanım, böyle rahat geçen bir süreç miydi?
Buyurun hocam.
Nasıl bir şeydi mesela? Nasıl tanımlarsınız sekizinci sınıf yolculuğunu?
Ee, hocam şöyle, e, bence çok emek verilen bir süreç.
Ne demek mesela emek vermek?
Emek ne demek? Aynen. Ee, şimdi bu süreç, çok haklısınız, çok haklısınız.
Herkes emek diyor ama emek nedir oradaki? Onun tanımı nedir yani?
Şimdi bir kere bu süreç e, bence tek taraflı çocukla değil, okulla değil, aileyle değil, hep birlikte çok entegre ve çok e, koordineli çalışarak götürülebilecek bir süreç. Çünkü bir kere çocuklarda bir stres var, bir sınav stresi var ve hayatlarının ileriki dönemini götürmeleri için işte lise giriş sınavı çok önemli.
Hı.
Ama öbür taraftan evet zorlayıcı bir süreç. Bir taraftan da çocukların ergenlik durumu da var. Yani onu da göz önüne alalım. Bir taraftan gelişiyorlar vesaire. Dolayısıyla emek dediğim şey aslında çok sabır.
Hı.
Ee, bir taraftan e, evladınıza hani o e, onu rahatlatmak ama aynı zamanda motive etmek ve çocuğun fokuslanmasını sağlamak.
Hı.
Dolayısıyla burada sadece aile olarak da bence götürülebilecek bir süreç değil. Yani burada bizim e, öğretmenlerimizle çok birebir gerçekten e, çok büyük destek aldığımız ve e, o yüzden emek diyorum. Burada bir kere en büyük emek Yağız'a ait. Tabii ki çocuklarımıza ait.
Hı hı. O yaptı.
Yani bir kere evet, eğer inanırsanız bu iş oluyor.
Hı hı.
Bence o çok önemli bir şey.
İnanmak ne demek orada mesela?
İnanmak ne demek? Aslında hedef set etmek çok önemli bir şey. Tabii ki bu yaştaki bir çocuk için hedef set etmek çok kolay bir şey mi? Değil.
Aile mi yapıyor orayı biraz?
Ee, Çok aile yapmıyor hocam.
O mu yapıyor, beraber mi yapılıyor?
Biz orada biraz böyle e, tarafsız durmaya çalıştık. Tabii ki gönlümüzde, evet doğrusu benim şahsen, hani bir Robert Kolej vardı. Çünkü ben çok inanmıştım yani. Burada bence Yağız çok, yani bu iş Yağız'ın sayesinde oldu. Çünkü Yağız inandı. Yani Yağız hiçbir zaman ve denedi.
Ve denedi.
Hep düştü kalktı. Yani bu süreç hiçbir zaman bence bizi dinleyen bütün izleyicilerimize bence en çok söylemek istediğim şey şu. Bu böyle çok hep böyle rahat giden bir süreç asla olmuyor. Yani bir gün çok iyi oluyor, ertesi gün bir bakıyorsunuz ki ummadığınız noktalara geliyor, düşüyor, kalkıyor ama vazgeçmemek önemli.
Hı.
O yüzden emek diyorum. Yani burada herkes çok emek verdi. En büyük emek yüzde yüz katılıyorum Yağız'ındır emek.
Hı hı.
Ama ee, sevgili eşim Babür, ben, e, bütün hocalarımız, herkes çok emek verdi. Ve o yüzden bu süreci mümkün olduğunca efektif ve şükürler olsun çok iyi bir sonuçla da tamamladık diye düşünüyorum.
Süpersiniz. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Babür Bey, böyle güzel bir başarı var.
Var.
Baba olarak nasıl gurur duyuyorsunuz? Ne kadar gurur duyuyorsunuz?
Çok.
Biraz onu anlatır mısınız? Ben o gurur kısmını ve şey kısmını merak ediyorum mümkünse.
Ee, bu çok çalışma ve emeğin arkasına e, güzel bir ödül olarak geliyor. Peşinde de e, daha donanmaya giden bir yol, yani daha bir e, iyi bir mesleğe, daha iyi bir insan olmaya, daha bilgili bir insan olmaya giden bir yolun başına bırakıyorsunuz.
Hı hı.
Tabii bırakmıyoruz, devamını edeceğiz ama e, o his iyi bir his.
Hep birlikte. <laughs> Anladım. Peki
Mutlu edici, gurur verici bir şey.
hiç mi canı sıkılmadı Babür Bey?
Oo.
Bir anlatır mısınız oraları?
Çok kapılar çarpıldı.
<laughs> Ne demek o? Biraz anlat.
<laughs> Çok vazgeçildi.
Çünkü aileler diyor ki herkes çok iyiydi, hepsi yaptı, hep zaten iyi gidiyordu falan.
Ee, yapılıyor, yapılıyor ama gün günü tutmuyor, saat saati tutmuyor.
Hafta haftayı tutuyor mu?
Hafta haftayı da tutmuyor, aylar tutmuyor. Ee, fakat bir program olduğu takdirde işte derslerin e, akışını set etmek, onun dışında buradan kaçtıysanız işte akşam kaçtıysa sabah yakalamak gibi vazgeçmemek yani.
Hı hı.
Bugün bir şey yapamayabilirsiniz ama yarın o tekrar e, sofraya geliyor ve onu halletmeniz lazım.
Hı hı.
E zor oluyor bazen, bazen çok kolay oluyor. Bırakmayacaksınız.
Ne değişti mesela aylar içinde?
E, alışıyorsunuz, sisteme, tempoya alışıyorsunuz. O iniş çıkışlar biraz daha belki hafifleşiyor. O dik, dikleş, e, dik olan kırılımlar daha yumuşamaya başlıyor.
Hı.
Yönetmeyi öğreniyorsunuz.
Hı.
Ama çok e, hem zihnen e, hem fizik olarak emek vermek lazım. Yani o kitabın başında duracak talebe, Siz onun temposunu kontrol edeceksiniz, motive edeceksiniz.
Hı hı.
Siz düşeceksiniz, karınız, kocanız, işte kim varsa o sizi bir toparlayacak. Öyle beraber gidiyorsunuz. Ama orada o şeyi göreceksiniz.
Peki, şunu...
Ara sıra en azından bakacaksınız. Yani onu kaçırmayacaksınız.
Ha. Peki, böyle hadi şu işi yapalım diye ses çıkarttığınız, onu motive ettiğiniz anlar var mı?
Her gün. Her gün, her saat, her dakika.
<laughs> Onu bir anlatabilir misiniz lütfen yani? Bir self motive başka bir şey, bir dışsal motivasyon başka bir şey.
Şimdi çocuklar o kadar e, farkında olamayabiliyor ne yaptığının. İşte eğlencesi var, telefonu, oyunu vesairesi var.
Tableti var, şey var.
E, ona bunu ha, e, sürekli hatırlatmanız lazım ve nasıl diyeyim, o yoldan ne kadar o tempoda kalabileceğini kontrol etmeniz lazım.
Odasında böyle şeyler var. <laughs>
Yani yoruluyor, o zaman birazcık rahat bırakacaksınız, açacaksınız önünü. Bir gün gözünüzü yumacaksınız ama ertesi gün tekrar şeye çekeceksiniz, e, sistemin içine.
Ders çalışmanın içerisine alacaksınız.
Aslında e, hem biraz eğleneceksiniz, yani o, o olmazsa olmazı film seyredeceksiniz, işte cips yiyeceksiniz. Ama işin başına da geri dönmeyi bilmek lazım. O gün dönemeyebilirsiniz, ertesi gün dönülür ama.
Hı. Deneme sınavlarında baba olarak neye bakıyordunuz? Nasıl gözlem yapıyordunuz?
Benim en çok baktığım moral durumu. Yani oradan nasıl çıktı, ne duygularla çıktı, eksiğini fark etti mi?
Hı. Siz daha çok o taraf. Hı.
Onu bir üzüntü değil de bir motivasyon, biraz acıtsa da bir motivasyon kaynağı olarak alabildi mi? Ya şunu bir anlayayım bakayım ben, ne, neden gitmiş bu?
Hı. Hı hı.
Beş tane yanlış yaptım, ona ağlayacağına oradan ben ne kazanırım, ne eksiğimi gördüm diye kısaca özetleyebilirim.
Süper. Peki Yağız'cığım, deneme sınavlarından ne öğrendin, ne anladın? Deneme sınavı ne işe yarıyor ya da oradan sorayım sana.
Ya deneme sınavında kendinizi görüyorsunuz. Yaptığınız yanlışlar zaten sizin eksiklerinizi ölçüyor, gösteriyor ve nasıl diyeyim sizin eee, yani hangi derse ağırlık verip çalışacağınıza bir rehber oluyor. Çünkü yani size bir o
Ama yapamayınca da sevmiyor çocuk onu, yapmak istemiyor falan.
e, pes etmemek gerekiyor. Bir dahaki sınavı daha iyi yapacağım diyordum ben.
Hı. Başka mesela senin kendini motive ettiğin cümle ne vardı Yağız'cığım?
Ben bilmiyorum. Sadece işin sonunda güzel bir şey olacağını düşünüyordum.
Hı. Onu bir anlatabilir misin? Önemli bir şeyden bahsediyorsun.
Ya şöyle, e, yani bu okul, hani Robert kazanmak ya da iyi bir lise kazanmak bana iyi şeyler getirecek ve beni buradan buraya çıkaracak. Yani bir, iyi bir etkisi olacak ve çok büyük bir etkisi olacak. Yani e, değecek.
Artısı fazla.
Evet.
Tamam.
Ve ben böyle bir işe koyulmuşum. Hani hadi devam et bak. Zaten bitecek.
Şu zamanı iyi kullan diyordum ve devam ettim. Ee, tabii ki işte üzüldüm ettim ama hep diyordum hani sonu iyi bitecek bunun, devam et.
Süper.
Ee, öyle toparlıyordum kendimi.
Peki şunu soracağım. Bir yıl önceki kendine ne söylerdin mesela?
Ne söylerdim?
Bir yıl önce tam bu zamanlar gibi düşün Yağız'cığım.
Yani herhalde deneme sınavlarına çok takma derdim.
Hı, mesela neden?
Çünkü mesela ya şöyle, e, ben nasıl diyeyim, mesela deneme sınavlarında evet çıkınca bir sonraki sınavda daha iyi yapacağım diyordum ama bunu da niye yapamadım da tabii ki diyordum.
Çok mu etkileniyordun mesela?
Ve şey yani e, nasıl diyeyim, mesela bir dönem Türkçe bayağı çalıştım ve Türkçeden yanlış yapmak artık şey yani canımı yakıyordu hani çok üzülüyordum.
Hı. O kadar çok emek verdim ki.
Evet, niye olmuyor diyordum.
Heh. Tamam.
Ee, yani şöyle diyeyim, e, deneme sınavları işte üzüyordu, ediyordu. Fakat vazgeçmedim.
Kaç yapıyordun mesela kötü sonucu mesela?
Kaç yapıyordum?
Kaç? Hep mi dört yüz doksan, dört yüz doksan beşler yapıyordu?
Yani bazı sınavlarda yok, yok.
Nasıl oluyordu mesela?
Kaç ya doksan yedi almıştım en yüksek.
dört yüz doksan yedi.
Evet.
Peki düşük.
E, Bedin yapmıştım. En düşük, e, yani çok kazık denemeler de geliyordu.
Tamam, zorlayıcı denemeler geliyordu bir tanem.
Evet.
Evet.
E, dört yüz yirmi falan aldığım oluyordu benim.
Kaç yapıyordun? Peki dört yüz yirmi alınca ben Robert Kolej'e girerim sesi nasıl çıkartıyordun?
Çıkartamıyordum.
<laughs> Orada ne yapıyordun peki orada onu ben?
Orada oturup susuyordum. Yani ne yapalım? Yani bunu da yapamadım. Bir dahakine deneyeceğim diyordum. İşte soruları soruyordum. Sonra bir dahaki sınav geliyordu. Yine deniyorduk. Görüyorduk sonucunu. Yani e, belki evet o çok dört yüz yirmi ile işte hadi yaparım diyemiyorsunuz ama e, yani sınavın öyle olup olmayacağı muamma ve onun için yani o deneme sınavından çok etkilenmememiz lazım aslında.
Hı. Peki. Deneme sınavlarının sonucun mesela ne oluyordu, nasıl oluyordu mesela? Ne mesela deneme?
Hocam şöyle, deneme sınavı Yağız'ın da bahsettiği gibi aslında çok etkiliyordu Yağız'ı.
Hı hı.
Ee, bazı günler ben okuldan alıyorum, yani acayip morali bozuk biniyordu, işte şöyle şöyle oldu falan. Fakat biz sonra eve geldiğimizde e, ben genellikle yani Yağız'ın ders çalışmasına hiç desteğim olmadı. Hep babasıyla birlikte oldular o aşamada. Biz biraz böyle görev dağılımı gibiydi.
Mesela onu bir anlatabilir misiniz?
Ben biraz daha, evet, evet,
Aile de aslında sınava giriyor. Aileyle birlikte yapılan bir iş bu. Yani çocuk tek başına yapmıyor.
aynen öyle. Yok, evet gerçekten e, yani aile dahil olmadan olmuyor. Olmazmış yani, ben yaşayınca onu anladım. Gerçekten yüzde yüz şu anda diyebilirim size. O olmuyor. Bizde şöyleydi, daha dış işleri ben götürüyordum. İşte Yağız'ı okuldan almak vesaire gibi. Ee, ve Yağız'ın daha stresini rahatlatan tarafta biraz ben vardım. Baba da daha organize ve Yağız'ın ders çalışmasını O süreçte yanında oluyordu. Ee, şöyle deneme sınavları biz biraz daha zaman geçince, yani yılbaşını geçtikten sonra hatta Mart ayında falan artık ben böyle ufak ufak analizler yapıyordum. Bakıyordum nereye gidiyor, sayısalda nasıl, sözelde nasıl. Ben her sınavdan sonra Yağız'a hep şunu söyledim. Bak Yağız'cığım, anladım, çok iyi, süper. Bak Türkçe'de full yapmışsın veya fende full yapmışsın. Hayatım bak, önemli olan ne diyordum? Sen bunları bir öğrenmen önemli. Sen şimdi ona takılma. İşte ama tabii bu böyle çok rahat bir süreç olmuyor hocam. Yani şöyle mesela e, Yağız'ın çok moralinin bozulduğu, işte olmuyor, ben işte bu sınavdan çok iyi bekliyordum ama işte yanlış yaptım. Ama günün sonunda ertesi gün Babür'ün anlattığı gibi mesela daha realize ediyordu onu. Ve ertesi gün mesela biz şunu konuşuyorduk. Mutlaka bunun öğren, temizle, kenara koy bak. Tamam mı? Yani okey mi mesela neden yanlış yapmışsın? Mesela bazen diyorduk ki işte okuma hatası yaptım. Ee, evet ama demek ki o zaman buna dikkat edeceksin, altını çizeceksin, ne yapman gerekir? Çok bir şey açıkçası ben söylemiyordum. Yani o kendi fark ediyordu zaten. Zaten okul inanılmaz destek oluyordu. Dolayısıyla orada Yağız'ın rahatlayıp, ama biz hep şunu söyledik. Denemeler çok iyi. Bak ne güzel. İyi ki de bu denemede başına geldi. Bak gerçek sınavda da gelebilirdi.
Süper.
Yani gerçekten her deneme, bir de mesela şöyle bir şey olmuyor. Mesela bir sınavda Yağız e, çok iyi yapmıştı, işte sınav birinci oldu falan. Ama mesela bir sonraki sınavda bir bakıyorsunuz böyle küt diye işte üç tane yanlışı, dört tane yanlışı olabiliyor. Hani böyle tamam artık hiç bir yanlıştayım ve hep öyle gideceğim. Böyle bir beklenti olmamalı bence. Yani bu böyle uzun süreçli bir maraton gibi. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş ama öğrenmek önemli. Dolayısıyla biz denemeleri biraz böyle değerlendirdik.
Süper. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Babür Bey, baba olarak size bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Bu bir zeka sınavı mı, çalışma sınavı mı sizce? Nasıl yorumlarsınız?
Disiplin sınavı.
Ne demek? Onu bir anlatabilir misiniz?
Bu şu demek, e, demin onu düşünüyordum nasıl tarif ederim diye. Geçen sene Ağustos'ta başladığımızda ne yapacağımızı da çok bilmiyorduk. Yani kitap var, defter var, sorumlu olduğunuz sorular var ama oturup yapıyorsunuz. İşte on üstünden bir şey alıyorsunuz, yüz üstünden bir şey alıyorsunuz. Zaman ilerledikçe ne yaptığınızı fark etmeye başlıyorsunuz. Hani niye yapıyorum? Biz Yağız'la hep şey derdik, donanıyoruz aynı zamanda. Yani soru çözüyoruz ama öğreniyoruz. Bir şeyi de cebimize koyuyoruz. Yani sadece bir skor yapmak için uğraşmıyoruz.
Bir süre sonra e, çalıştığınız ya da yaptıklarınızın bir anlamı olmaya başlıyor. Yani bir te- kendini test edebilmeye başlıyor. Ya bundan birazcık daha iyi bir şeyler çıkarmam lazım. İşte üslü kesir, köklüleri bir şeyi daha e, geliştirmem lazım diye çocuk fark etmeye başlıyor veya biz de az buçuk fark ediyoruz.
Hı hı.
O zaman daha e, hedefe yönelik ya da anlamlı bir çalışma yapmaya başlıyorsunuz. Daha şuurlu oluyor, daha planlı oluyor.
Hı.
Paniğiniz daha azalıyor.
Çalışa çalışa
E, daha programı oturtuyorsunuz gibi.
Aha.
Tabii bu da bazen kayboluyor, bazen tekrar geri geliyor. Gene bir frekans söz konusu orada.
Çalışma sınavı diyebilir miyiz?
Mutlaka çalışılacak ama böyle deli gibi değil. Yani ne yaptığını bilerek yapmak lazım.
Hı. Tamam. Peki buralarda anne olarak nasıl rahatlatıyordunuz? Mesela hep mi ders çalışıyordu çocuk?
Yok hocam. Hiç öyle bir şey, e, inanın öyle olmuyor. Yani mesela bakın şöyle bir şey anlatayım size. E, beş buçukta eve geliyorduk. Prensip olarak işte kırk beş dakika dinlenip derse başlamasını konuşuyoruz, kararlaştırıyoruz ama <laughs> uygulayamıyoruz.
Hı hı.
Saat altı oluyor. Yazcım diyorum bak bir saat oldu, beşte geldik. Ee, anne ben şimdi çalışamam diyor. Saat yedi oluyor. Böyle şeyler yaşadık. Yani inanın böyle e, bu işin ideali yok. Yani bu böyle hep inişli çıkışlı, hep inişli çıkışlı. Ha erken başladığı günler de oldu. Ama mesela çalışmayıp, mesela şöyle gerginlikler yaşıyorduk. Saat dokuz oluyor ve ertesi gün okula yapması gereken bir sürü testler var. İşte bugün geç kaldım, işte onu bir stresle yapıyor. Ama mesela ertesi gün çok erken okula gidiyordu. Tamam Yazcığım, şimdi uyuman lazım çünkü artık uykun geldi. Çünkü yarının da riske ediyorsun. Tamam o zaman diyordu. Ertesi gün sabahleyin o sabah erken okula gitmesi gerçekten bence Yağız'a çok büyük katkıda bulundu. Çünkü hani dinlenmiş bir zihinle orada oturup bayağı test çözdüğünü hocalarımızdan e, defalarca duydum. O da çok mutluluk veriyordu. E, dolayısıyla yani biz mümkün olduğunca Yağız'ın stresini, çünkü bu stresli bir şey. Kendi içlerinde bir ne olursa olsun bir sınav ve sınavın bir sonucu var. Siz ne kadar deseniz de bu bir deneme vesaire. Çünkü artık zaman kısaldıkça o stres katsayısı da biraz artıyor. Ve e, orada hep ben gerçekten Yağız ama hep inandı. Yani bunu çok e, rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi kendisi de söyleyebilir. Ben de çok inandım. Yani ben hep evet, e, çünkü ben bili, yani şöyle düşünüyordum hep, bir şey çok ideal gidemez hayatta. Öyle ya da böyle ama Yağız'ın farkındalığı vardı. Yani Yağız şunu biliyordu. Bu böyle bir sınav, hani hayal kurmuyordu aslında. O yüzden de stresi yüksekti aslında bazı dönemlerde. Çünkü biliyordu ki bu çalışma sınavı. Az önceki sorunuza bir katkı yapmak istiyorum. Bence ben net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Akıllı olmak başka bir şey ama bu sınav kesinlikle çalışma sınavı bana göre.
Çünkü öyle bir şey ki yani çok I Q olarak yüksek olan bir çocuğun yapacağından daha iyi bir şey yapabilir. Çünkü bu sınav ne kadar çok pratik yaparsanız işte o, so- o sorulardan gelecek aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla gerçekten çalışmak burada kilit. Disiplinli olup ve süreklilik. Yani orada vazgeçmemek önemli bence. Vazgeçmeyeceksiniz. Olabilir. Bugün dört yüz elli altı alırsınız, yarın dört yüz yetmiş iki alırsınız, öbür gün dört yüz doksan yedi alırsınız. Düşebilirsiniz ama öğrendiğiniz için de bu süreci iyi tamamlarsınız.
Hı hı.
Ben öyle düşünüyorum.
Süper. Yağız'cığım, ne tavsiye edersin yedinci sınıflara?
Ne tavsiye ederim? Şimdi onu düşünüyordum. Ee, aileleriyle derslere çalışabilirler. Ben babamla fen çalışıyordum. Bazı konuları benim kadar biliyordur. Ee, gerçekten çok katkıda bulunan bir şey. Yani çalıştığımızda işte e, ki anları hatırlayıp sınavda yaptığım sorular oluyordu denemede vesaire. Yani gerçekten çok katkıda bulunuyor. Ee, pes etmemeleri. Yani çünkü düşüyor, çık yani e, evet.
Hep iyi gitmez.
E,
Hep iyi gitmez. Çalışma sınavı mı, zeka sınavı mesela, o nasıl?
çalışma sınavı yani çünkü
Yapa yapa bir yerden sonra belirginleşiyor olay. Yani nereden soru gelecek, nasıl soru gelecek, ne olacak az çok anlıyorsun, değil mi?
e, ve şey elinden gelen her şeyi yapmaları. Yani derste en iyi şekilde dinlemek, işte soru çözerken odak, yani olabildiğince odaklanmak, işte e, olabildiğince bir şey anlamak,
Hı hı. Hı hı.
sınavda olabildiğince e, kendini vermek ve yani nasıl diyeyim asla vazgeçmeyip sadece odaklanmak. Yani üstüne çok düşünmek de bence yanlış çünkü bu sefer e, yani kötü düşünceler de geliyor, soru işaretleri de oluyor. Onun için sadece şey demek lazım, ben bunu yapacağım. Bu işe kendimizi koyduk. İşte ben bunu yapmam lazım. Çok da üstte durmamak lazım. Ben durduğumda artık yani şey çok geriliyordum ve yani stres oluyordum.
Hı hı.
Düşünmediğimde böyle sadece bu işte yapacağım bunu yani e, neden demiyordum kendime, sadece yapıyordum ve öyle devam ediyordu, işte bitti.
Hı hı.
Yani gereken e, çok üstünde durmayıp sadece bu yola girdik ve bunu yapacağız demek bence.
Süper. Peki Babür Bey, bir yılda olabilecek bir şey mi?
Valla oldu.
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 İyi çalışınca.
Ee, bence çok iyi çalıştı.
Aha.
Özellikle sonlara doğru çok hızlı bir çıkış yakaladı. Ee, ama dediğim gibi o e, fark edince olan bir şey. Böyle biraz farkı mutlaka lazım.
Farkındalık için zaman lazım.
Her çocuk da birbirinin aynısı değil. Yani çalışma tempoları farklı, sık, belki farklı zamanlarda sıkılıyorlar. Biri yirmi dakikada, biri kırk dakikada. Yani şeyi iyi tanımak lazım. Adayı, o işi nasıl yürüt, yani e, koç gibi bakmak lazım.
Hı hı.
Yani işin e, yönetimini düşünmek lazım. Gerginlikleri var, stresleri var. Onu yönetmesi artı puanlar demek yani.
Hı hı.
Bir soruda sıkılıp da veya e, moral bozup da kaybedeceği şeyleri halbuki rahat olursa çok daha rahat yapabilir.
Bir soru önemli.
Onları da vermek lazım. Bir soru bir soru.
Bir soru bir soru. O bir soru çok şey değiştiriyor. Peki, bir de gelelim tercih gününe. Nasıl bir gün?
Evet, tercih günü gerçekten anlatılmaz yaşanır <laughs> hocam.
Hepsini anlatacak mıyız?
Size bağlı. <laughs>
Ee, çok e, inanılmaz heyecanlı, çok koşuşturmacalı. Ee, yani çok güzel bir sonuca getirdi bizi ama hiç kolay bir gün değildi. Ee, değişik bir gün oldu bizim için. Hani izin verirseniz anlatayım çok kısacık.
İstediğiniz gibi, ne demek?
Ee, biz önce Üsküdar Amerikan'a kayıt olduk.
Hı hı.
Ardından e, Alman açtı, Alman'a <laughs> kayıt olduk ve nihayetinde Robert oldu.
Hı hı. Hı hı.
Böyle hayatımda ilk defa sevinçten ağladım. İlk defa, hiç hiç çok kolay ağlayan biri değilimdir ama o o kadar o kadar heyecanlı ve böyle heyecan dorukta bir andı ki hani artık böyle evet biziz de, dedim ve orada şey oldu.
Hı. Hı hı. O isim okununca
Çok şey, çok iyi takip edilmesi gereken bir şey. Gerçekten sadece siz yetemiyorsunuz o günde. İşte bizim sağ olsun halalarımız, baba bir okulda ama ben ısrarla Robert'te olmayı tercih ettim.
halalar, akrabalar. Hı hı.
İyi ki etmişim. Sağ olsun halalarımız şeyde Alman Lisesi'nde kaydı yaptırdılar. Baba Üsküdar Amerikan'da, onların kaydını ben sildirdim ve <laughs> son kaydı yaptık.
Hı hı. Oralardan devam.
Ee, çok heyecanlı ve çok iyi takip edilmesi gereken bir gün gerçekten.
Peki.
Hiç kolay değil.
Çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sevgili seyirciler, bence güzel bir gün oldu. Güzel deneyimler oldu. Güzel paylaşımlar, kaliteli hoş paylaşımlar oldu. Çok teşekkür ediyorum herkese. Güzel bir gün dilerim. İyi günler diliyorum.